Evet, Muhammed Çınar, Mehmet Kaan. Bugün sizleri dışarıya çıkaracağım ama bir şartım var. Madem koyu bir Galatasaraylısınız, bana bunu göstermeniz lazım. Şimdi Galatasaray'da oynayan şu andaki futbolcuları sayacaksınız. Evet Çınar, sırasıyla sen bir tane sayacaksın, Kaan sen bir tane sayacaksın. Evet, başla.
Kaleci Muslera.
Günay.
Davinson Sanchez.
Abdülkerim Bardakçı.
Frankowski.
Metehan.
Kaan Ayhan.
Ahmet Kutucu.
Torreira.
Deniz Mertens.
Lemina.
Sane.
Sarı.
Başka Icardi.
Osimhen.
Atakan Ordu.
Barış Alper.
Yönetimi bunu 3 taksitle ödemeyi planlayacaktır Inter'e. Öyle bir teklifle gidecektir.
Jelert.
Yani birden fazla detaylarla gidecektir.
Arda Ünyay.
Bunun Oyuncu cephesiyle,
Efe Akman.
Berat Luş.
menajeriyle temaslar devam ediyor. İşte Inter'in rahatsız olduğu konu burada. Birebir de Galatasaray'ın oyuncuyla sürekli
Teknik.